Hey gıt gıt. Doğru rengin üstünde dur ve en yukarıya tırman dostum.
Oyuncu aile.
Evet canlar, bir merdiven görüyorsunuz. Bak şimdi göstereceğim. Lila'da durman gerekiyor diyor. Çünkü diğerleri siliniyor. Sadece pembişler kaldı.
Aa, çok iyi.
Bak şu anda maviler mavi.
Koş mavide dur ama dur.
5 saniye sonra. Hayır, 4 saniyemiz daha var.
Ha tamam.
Çıkarım dostum. Böyle risk almayanlar, risk almayan mesela o gerimizde kaldı.
2, 1.
Gördün mü dostum? Risk almazsan geride kalıyorsun.
Yeşil.
Seni de geçeceğim. Herkes geçeceğim. Şurada gördün, sağda gördüğün çizelge var.
6, 5, 4, 3, 2, 1.
En yukarıda tavuk olacak. 3. Ben şuraya da giderdim ya. Ay, gidemedim.
Al düştü o.
<laughs> Güle güle.
Daha da çıkarsan turuncu koş.
Tamam dostum, turuncuyu tutturabiliriz diye düşünüyorum. 5.
Biz oyuna çok hızlı başladık Canlar. Siz bolca beğeni atmayı unutmayın.
Bence evet. Oyuncu Aile Roblox kanalına abone olup beğeni atmayı sakın ama sakın unutmayın. Yine turuncu geldi.
Koş koş.
Şu an dostum bak arkadakiler yaklaşıyor gibi.
4, 3, 2, 2, 1.
Güzel. Güzel. Şu ana kadar şey yok, problem yok. Kırmızı. Kırmızı en yukarıya kadar çıkacağız.
Koş koş. 5, 4, 3, 2, 1.
Kırmızı. Niye düştün? Biri düştü. Şurayı görürdüm ya.
Ay 1 dedim ama.
Görürdüm dostum ama orayı.
Göremezdin.
Canlar renkleri böyle tutturup en yukarıya çıkmaya çalışacağız.
Turuncu. Koş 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 koş. Acele etme lazım. Turuncuyu yakala.
Turuncu sarıya benzeyen, sarıya benzeyen güzel güzel dostum.
2, 2, 2. Her neyse.
Bak aşağı düşenler var.
Bu sarıymış. Niye turuncu diyorsun sen?
Biz gıt gıt olarak daha alt taraflarda şuradayız.
Çık çık mavi mavi çık çık.
Şu taraflardayız canlar. Daha sen ne yapıyorsun?
Bak.
Aa, şey almış.
Dur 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 dur.
Ona bakarken şaşırdım. Bir dakika, onun ayağının altına canlar şey almış. Zıp zıp almış.
Ya sen milletin ayağının neyine bakıyorsun?
<laughs>
2 2'ye dur.
Canlar turuncuda durmamız gerekiyor. Şu an 5 dakika boyunca yukarıya tırmanacağız. Mavi güzel.
Koş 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 mavi.
Ama aslında Robux harcadığın zaman bayağı öne geçiyorsun demek.
Çabuk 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 çabuk.
Adam ne kadar hızlı.
Durman lazım artık.
Aa! Son anda. Son anda. Düşenler falan oluyor. Bak en yukarı. Biz şu muyuz?
Biz o neyiz?
Biz şu muyuz? Bir dakika turuncu.
Evet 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 evet, evet turuncu dur.
Çıkmışız. Çok az kal. Bayağı da var aslında. Biz nasıl o kadar yukarıda gözüküyoruz?
Diğerlerine göre yukarıdayız belki. Lila diyor, mor galiba sanırım şu.
Tamam dostum, şu.
Dur bekle.
Problem yok. Şu an bayağı ilerideyiz ama biz birinci ya da ikinci ya da üçüncüyüz maksimum.
Birinci ya da üçüncü ya da üçüncü ya da dördüncü ya da beşinci.
Turuncu. Eğer bizden başka tavuk yoksa bu oyunda biz güzel ilerlemişiz dostum.
<laughs> Dur dur.
Ben bu kadar ilerideyken kendimi riske atamam, tamam mı?
Aşağı nasıl düşüyorlar? Nasıl mavi? Koş koş koş.
Aşağı patır kütür düşüyorlar.
5, 4, 3, 2, 1.
Şu iyi mi?
Dur.
Ya ona çıkarız aslında, biliyor musun? Risk almayı sevmediğimiz için.
Ya bak tam 0 dedi miydi bu gidiyor. Boşalıyor her yer.
Şöyle hoplaya hoplaya hoplaya.
Ha hoplaya çık.
Canlar oyun güzel, eğlenceli.
4, 4, 3, 2, 2, 1 zıpla.
Şu tarafa geçeyim mi? Risk alayım mı?
Hayır hayır.
Aa gitti.
Bak risk alanlar aşağı hop hopla hoplayarak hoplayarak.
Aşağı gitti dostum. <laughs> Ama biz bayağı yukarıdayız sanırım, şu an zirveye ulaşmışız.
Zıpla 5 5 koş koş zıplayı dur.
Şu mu?
0 gittik.
Aa gelmişiz, bitiriyoruz. Çok güzel. Kim depti bizi?
Ne oldu?
Biri depti bizi. Kim vurdu bize?
Kim vurduya mı gittik biz?
Bize kim vurdu?
Biz gerçekten kim vurduya mı gittik?
Bizi biri düşürdü. Hayır canlar, ben hırslandım. Ben şu an birinci olacağım ben. Dur çekilmeyin. Dostum yancan.
Giderdin.
Gider gitti ve yandı o.
Giderdin.
<laughs> Fazla gitti.
Hadi koş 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 turuncu.
O zaman risk ala ala canlar birinci olmaya çalışalım. Ama bir şey söyleyeceğim ya. Biraz önce hayır ya.
Çık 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 çık. Ya çıksana.
Emeklerimizin karşılığını alamadık. Ben renge odaklanmamıştım.
Ya konuşmaktan hiç önüne bakmıyor.
Konuşuyordum. Turuncu mu dostum? Bir dakika, turuncu güzel güzel güzel. Buraya kadar geldik, tamam.
Dur kal orada.
Şimdi aslında şöyle başlayabilirim, tamam mı? Biraz taktik yapmamız gerekiyor canlar. Böyle tam son anda renklerin geleceği anda.
Koş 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 bir tık daha bir tık daha çabuk çabuk.
Şu an güzel. Hiç problem yok dostum. Yavaş yavaş oyunu çözeceğiz ve birinci olacağız.
Çabuk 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 koşuyoruz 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 koşuyoruz.
Canlar bize güvensin. Canlar bize güvensin. İkinci yeşil, diğer yeşile.
3 hadi 2 1 dur dur.
Güzel dostum. Hiç problem yok. Bak renkler geliyor. Şu an atlayacağım mesela. Anladın mı dostum? Ne kadar hızlı olursak o kadar iyi.
Lilla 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 la.
Tavuk olarak canlar yine yarısına kadar geldik bile. Şu sanırım la dedi.
Dur.
Güzel.
Evet.
Şimdi mesela atlayacağım. Anladın mı?
Ya ama sonuna kadar gelmiştik ya.
Beklemeyeceksin renklerin açılmasını.
O bizi tepeni var ya.
Orada biri bize vurdu sanırım. Ben yanlış görmediysem biri bize vurdu.
Bir hadi. Nasıl durduk?
<laughs> Bilmiyorum, ayağımızın ucuyla falan durduk.
Neremizle durduk orada?
Yine mavi geldi dostum. Diğer maviyi gözüme kestirdim ben. Şu mavi güzel.
Koş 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 dur orada.
Güzel, hiç problem yok. Az kaldı dostum. Biraz sonra ben de çıkacağım oraya. Aa, çıkanlar itebiliyor mu acaba diğerlerini? Öyle bir şey varsa çok eğlenceli olur.
Aa, eğer var ya tam aşağıdayken çıkıp.
Yukarıdan gelenleri son anda iteceksin dostum.
Aa, çok çirkin bir davranış bu.
<laughs> Hayır. Oyun oynuyorsun sonuçta. Diğerini ben gözüme kestirdim.
Çabuk çabuk 2 1 çık.
3, 2, 1. Güzel. Tavuk olarak canlar yine ortayı falan geçtik. Sona yaklaştık. Biri bizi itmezse eğer yine çıkacağız kuleye.
Hay ben görmedim de ne ara geldi de ne yaptı itti ya.
Yandan biri vurdu. Geçerken pat diye vurdu biri.
Dur orada dur.
Renge yine bakmadım ben. Renge bakmadığım için düşecek gibi oluyorum.
Ay, Lila.
Şu an sona geldik. Bak kimse itmesin bizi. Şu diğerlerinde duracağım. Bak sakın.
Ya çık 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 çık.
Sakın. Beli sen mi ittin? Ben buradan gidiyordum.
Ya var ya yukarıda mı ya da aşağıda biri var ya.
<laughs> Biri itebiliyor sanırım.
Sizi bulacağım.
Ben oyunun mantığını anlamadım ama biri itebiliyor sanırım.
<laughs> Dur.
Bak biri it. Bir şey mi var orada?
Birileri bir şey yapıyor. Çık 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 kırmızı. Bir vızırtı var.
Bir vızırtı falan geliyor. O anda canlar hareket...
Oo, hayır.
E ne yapacağız o zaman? Orada bizi lazer geriye itti resmen.
Bunu demek ki biri değil lazer atıyormuş.
O zaman yukarıdan birileri lazer atıyor canlar.
Ya ama benim beynim döndü ya.
Ve haksızlık ya, ama haksızlık, bir de bir şey söyleyeyim, o kadar çıkıyorsun çıkıyorsun çıkıyorsun, lazerle hop gönderiyor.
Midem bulandı. Bu ne ya?
Yeni tur diyor. Yeni turda birinci olabiliriz bak, lazeri biz elde edebiliriz dostum. Şu an mesela 20 saniye sonra yeni tur başlayacak ve direkt lazeri biz alabiliriz. Dostum çıksana, daha var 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 var.
Hayır.
16 saniye sonra diğer tur başlayacak. Risk almayı deneyeceğim mesela 13 saniye daha.
Ama
Turuncu diyor, tamam bak şuradan mesela zıplaya hoplaya. O bidik. Bak risk alabiliyormuşuz. Kırmızı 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 ama 3 saniye sonra yeni tur başlayacak.
bravo. Ya neye risk alıyor?
Canlar yeni tur başladı. Bir anda çıkıyoruz. Şu an birinciliği kaptırmamamız. Altı. Ben altıda kaldım. Ben altıda kaldım. Bir dakika.
Birinciliği kaptırmamamız lazım dedi. Lila Lila çık.
Bir dakika. En önde biri var. En önde biri var. Onun gidip lazer almasına izin vermememiz lazım.
Koş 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 koş, tamam.
Dostum.
Hadi çok.
Şu an öndeyiz. Diğer kırmızıya koşacağım.
Hadi çok iyisin. Koş koş zıpla üstünde dur.
Koşacağım. Güzel. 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 Şu ikisini geçmem lazım.
Gidenler gitsin.
Şu ikisini geçmem lazım. Şu ikisini bir şekilde geçmem lazım.
Turuncu yani sarı. Evet koş koş. Hoplaya zıplaya git.
Siz bir geride kalan 3 saniye 2 saniye diğerine gidemem ya.
3, 2, 1 dur.
Ama ben onları geçemedim. Şimdi.
Ne yapıyorsun ya?
Ama önden bir şekilde önlerine geçecek bir hamle yapmam lazım benim.
Ne yapıyorsun?
Önlerine geçecek bir hamle yapmazsam önlerine geçemem.
Dur orada. Hamle yaptın, ne oldu? Arkada kaldın.
Hayır şimdi onların taktiklerimle yeneceğim.
Aa, çıkacak gidecek şimdi.
Hayır gidemezler dostum. Bir saniye beni bekleyebilir misiniz?
Şu lazer kafa şu mu ya?
<laughs> Aşağı kadar düştüm.
<gasps> İyi.
Şimdi tamam yeşil. Problem yok. Bak yeşildeyiz. Hiç düşmedik. Görüyor musun?
Ya tabii tabii.
<laughs> Canlar ben hayır hırsım da kalmadı.
Hırsım da kalmadı ya. Bu ne ya?
Ben burada biliyorum ya, inanıyorum. Ben kendime inanıyorum dostum. Bir saniye.
Hadi bakalım.
Yapabiliriz diye düşünüyorum.
Hadi bak.
Herkesi öldür falan <laughs> varmış dostum. Sakın öyle bir şey yapmayacağım.
Bence yap, hepsinden kurtulalım. Şuna bak. Al, ondan da atladı.
Hayır en başa gelemezsin ama ya. Risk almayanlar hani kazanamıyorlardı.
Ben her zaman garanticiyimdir. Dur işte, dur dur.
<laughs> Dostum böyle olmaz ama bak biz böyle sona ulaşamayız. Tamam artık güzel oynuyorum. Tamam güzel oynuyorum.
Ne?
Bakalım gerçekten bu bölümde lazer var mı?
Kılıçlar çekildi baksana.
Hayır bence bir şey olmayacak.
Giden gitti dostum.
Hayır bence bir şey olmayacak dostum.
Çıkınca lazerle kafandan aşağı atacaklar seni.
O lazerden nasıl kaçabiliyoruz acaba? Onun taktiğini çözmemiz gerekiyor. O lazerden nasıl kaçabiliyoruz canlar? Bence bunu bulmamız lazım.
O gelirken bence geriye atlayalım.
Olabilir.
O ileriye gideceğimizi zannediyor ya, geriye gidebiliriz.
Ama deneyelim. Bir şansımız deneyelim dostum. Şu oyunu çözdük aslında. Güzel de oynuyoruz. Ama birazcık risk almak istediğimiz için böyle oluyor. Risk almasak şu an sakin sakin çıkarız elinde sonunda.
Hiç alakası yok.
Hayır dostum.
Hiç.
Benimle hiç alakası yok. Ben güzel oynuyorum dostum.
Hiç.
Lütfen. Lütfen.
Çok harika oynuyoruz ama işte gidemiyoruz. Ne yaparsın? İki turdur lazeri kafamıza atıyorlar.
Şu an lazere denk gelmeyecek. Risk alıyorum ama bak şu an risk almam lazım.
Mavi.
Risk almazsam çok düşüyorlar ama ya. Lazer mi düşürüyor acaba?
Çok düşüyor.
Bir anda çok düşüyor. O kadar emek veriyorlar sonra düşüyorlar bir anda. 3.
Biz iki kere düştük.
Tam risk alamadım bu sefer. <laughs>
Yani oraya kadar çıkacağım.
Oraya kadar çıkmışken risk almak istemiyorum.
Aynen.
Şu an yaraladık canlar. Yeşili göreceğim. Burada da risk almayacağım. Şu an risk almadan gideceğim. Oraya kimseyi çıkartmıyorlar ya. Önden lazeri alıyorlar bence canlar. Kimseyi çıkartmıyorlar sonra.
Bak atıyorlar, herkes aşağı düşüyor, görüyor musun?
Aa, gidiyor.
Patır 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 patır.
Gidiyor. Lila'da kal. Dur. Dur bir kaç kaldı? Tepeye bir bak. Ne kadar kaldı?
Şu an çok da kalmadı. Yarısındayız aslında. Daha var. Bence bir an burada atamaz lazeri. Şu an burada bence gönderemezsin dostum. Şu kırmızıyı geçebilirim.
Bak.
Geçebilirim. Ben yapabilirim.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır dostum, bir şey olmayacak. Ben elime kılıç mılıç bir şey verseydiniz ben de karşı koyardım. Bak lazer vuracak değil mi ya? Vuracak mı lazer? Sana vuruyor mu lazer? Niye çıkmıyor?
Bak. Çıkanlar, yukarıya çıkanlar aşağı inip
Bize zarar veriyor.
gelenlere hatır hutur. <laughs>
Hayır ya. Bunlar bence elektrikçi falan almışlar. Robux'la bir şeyler alıp bizim çıkmamızı engelliyorlar.
Ya ben bir dakika bir şey diyebilirim. Şu videoyu kapatın, bir şey söylemek istiyorum.
Bildiğin bizim o kadar emeğimizi engellediniz dostum siz, yazıktır günahtır ama ya.
Bence çıkma. 6 dakika bekleyelim.
Çıkmıyorum, ben de çıkmıyorum ya, hayır.
İlk önce çıkan biz olalım.
Hayır çıkmıyorum dostum, çıkmıyorum. Şuradan yukarıya çıkacağım. Kulenin etrafına bakmak istiyorum. Oyun güzel ve eğlenceliydi canlar ama hile var ya oyunda.
Nereye atlıyorsun? Hani yukarıya bakacaktın?
<laughs> En yukarıya gidemiyorsak en aşağı gitmesini de biliriz dostum. <laughs> Hayır, öyle bir şey söylemiyorum. Oyun eğlenceli ve güzeldi. Beğendiyseniz bu tarz oyunları sık sık oynayalım istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, Oyuncu Aile Roblox kanalına abone olmayı ve zil tuşunu açmayı sakın ama sakın unutmayın.